Merhaba çocuklar. Bugün dikte çalışmamızın ikincisini yapacağız. Daha önce yaptığımız gibi ben okurken siz de benimle beraber Türkçe defterimize yazıyorsunuz. Yazarken yazım yanlışlarına, noktalama işaretlerine, kırmızı kalem kullanmaya ve yazımızın okunaklı olmasına dikkat edelim. Diktemizi bir defada yazmaya çalışalım. Ama yine de geç kalırsanız videomuzu tekrar dinleyebilirsiniz. Başlamadan önce hazırlığımızı yapmak için videoyu burada durdurabilirsin. Hazırsanız başlayalım. Yengeç. Yengeç hem karada virgül hem de suda yaşayabilen bir canlıdır. Nokta. Genellikle virgül su içinde ölen canlıları yiyerek beslenir. Nokta. Su dışındayken bir tehlike gördüklerinde hızla suya doğru koşarlar. Nokta. Evet çocuklar, dikte çalışmamız bu kadar. Şimdi yazımızın kontrolünü yapıp fotoğrafını gönderebilirsiniz. Hepinizin emeğine sağlık.